Van'dan Edirne'ye kadar, kuzeyden güneye kadar nerede bir dostumuz, bir arkadaşımız, bir ahbabımız varsa hepsinden WhatsApp üzerinden, sosyal medya üzerinden derneğimizin IBAN'ını paylaşarak mahallemizde, Adıyaman'ımızda, uzaktan yakından bize maddi manevi destek olan bütün Müslümanlara, bütün insanlara teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Emeklerini ahirette zahiresi eylesin inşallah. Bizim mühendislerimizden, işçilerimizden, burada emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Başta temelinden bitimine kadar maddi manevi gecesini gündüzünü feda ederek her tuğlasında, her taşında emeği olan Sayın Muhtarıma da huzurlarınızda, toplumun huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok büyük emeklerle ikimizin dayanışması, toplumun da yardım ve desteğiyle katkılarından dolayı bu hale getirdi.
Emeklerinize sağlık hocam. Biz çok teşekkür ederiz. Evet değerli izleyiciler, bugün Selahattin Eyyubi Camisi'ndeyiz. Muhtarımızın, cami imamımızın desteğiyle Adıyaman'da birliktelik içerisinde bir ibadethane inşa edildi. Biz istiyoruz ki bu yayını yapılışımızın en önemli amacı bugün yetimlerimiz için, evsizler için, mağdurlar için birliktelik içerisinde özellikle muhtarlar, imamların birlikteliğiyle dayanışma içerisinde hep beraber evsizlere evde yapabiliriz. Mahallelerimize ibadethanelerimizi, çeşmelerimizi de birlikte inşa ederiz. Evet, burada cami cemaatine, muhtarımıza çok çok teşekkür ederiz.